Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Bahadır Kimya'yı inceleyeceğiz. Bahadır'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Bildiğiniz gibi şirket 51 liradan halka arzını gerçekleştirmiş ve ardından da 13 Ağustos'ta işlem görmeye başlamıştı. Her zamanki gibi klasik bir tavan serisi. Bu tavan serisi 90.35'te sonlanıyor. Ardından düşüş, tepki hareketi, tepki trendi oluşmuyor ve büyük bir zikzak şeklinde düşüşlerini 39.76 seviyesine kadar geliyor. Şöyle bakıldığında da arkadaşlar tam fiyat halka arzında şu anlık %20 altında işlem görüyor. Devamında zaten 90'dan 39'a bir yolculuk. Şuradaki düşen kanal kırılsa da kırılımlarda hisse bir trend oluşturamıyor. Yükselişlerini 45.50 ile sonlandırıyor ve ardından gelen satışlarla da şu anda 39'da 45 arasına sıkışmış durumda. Anlıkta %1'e yakın bir yükselişte 41.80-41.90 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Genel görüntü net. Burada bir yatay bandımız var. Bu yatay banttan çıkış gerçekleşmediği sürece hissedeki 45 ile 39 arasındaki fiyatlamaların devam ettiğini göreceğiz. Yükselişin başlaması için de kesinlikle 45.50 seviyesinin üstünde kalınması gerekiyor ki bu yatay banttan çıkmayla birlikte tekrardan 54-55 seviyelerine doğru ilk etapta bir tepki, bir yukarı yönlü bir düzeltme hareketi gelsin arkadaşlar. Şu anda teknik göstergeleri dip seviyelerine yakın ve pozitif uyumsuzluk oluşmuş durumda. O yüzden isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden yani 40-41 seviyelerinden alım gerçekleştirip 45'in geçilmesini bekleyip 55-54 seviyelerinden satış yapabilirler. Şirket 3. çeyrek bilançosunu da açıkladı. İçerideki daralma göz önüne alındığında aslında olumlu bir bilanço diyebiliriz. Tabii ki net kar tarafında ciddi bir kayıp var ama yine de diğer sektöre bakıldığında olumlu olarak yorumlayabiliriz. Çok iyi bilanço değil bu arada, onu da net bir şekilde söyleyeyim. Sonraki çeyrek yani son çeyrek ve devamındaki bilançolarda önemli olacak. Orada bir toparlanma olursa hisse de zaten tekrardan bu kayıplarını geri alabilir arkadaşlar. Bu kısa vadeli göstergeleri dip seviyende oluşan pozitif uyumsuzlukla beraber isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden 41-40 seviyelerinden alım yapıp 45'in geçilmesi durumunda 55-54 seviyelerinden satabilirler. Burada kısaca arkadaşlar için söylüyorum. Bu da size %30'a yakın bir kar marjı bırakacaktır. Ancak alsatçı arkadaşlar, trade eden arkadaşlar 39.50 seviyesini burada stop loss seviyesi olarak kullanırlarsa iyi olur. Bu hisse ne kadar yatay bant olsa da illaki direnç geçecek, yükseliş olacak diye bir kaydı yok. Destek kırılırsa da düşüş olacağından dolayı 5 puanlık bir düşüş daha görmemiz mümkün olabilir. O da bize arkadaşlar 39'un altında 33-32 seviyelerine götürebilir. O yüzden desteğin kırılmasıyla düşüş olacağını ve negatif fiyatlamaların bir miktar daha süreceğini bilin. Burada tutunduğu sürece direnci aşarsa yükseliş başlayacaktır. Ancak maalesef destek kırılırsa da düşüş yaşanması mümkün arkadaşlar. O yüzden burada risk almaz durumda stop loss işlem yaparsanız iyi olur. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar bir kademe buradan alır. Bir kademede desteğin kırılıp kırılmadığı durumuna göre yine alım gerçekleştirebilir. Ancak buradan bir kademe almak yeterli arkadaşlar. 45-50'nin üstü pozitif. Bu bizi ilk etapta 55'e götürür. 55'in üstünde kalabilirse 66 seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. 55'i geçemezse tekrardan satışlarla geri gelmesi mümkün. O yüzden buralardan maliyetlenip yukarı yönlü pozisyonlarda bu dirençleri yakından takip edin. Dirençler geçilirse yükseliş devam eder ancak geçilmezse tekrardan satışlarla 1-2 kademe daha düşüş görmemiz mümkün arkadaşlar. 55 yükseliş hareketinin devamı için önemli. Bir sonraki hedef 66 seviyesi olur orta vadede. Daha önce bu direnci aşamadığı için buralardan da satış olması mümkün. Buradan alan orta vade tutan arkadaşlar da zaten bu dirence giderse %60'a yakında bir getiri elde etmiş olacak. Bu direnç yükseliş hareketinin devamı için de önemli. Hem de Fibonacci düzeltme seviyelerine denk geliyor. Buradan alanlar 66 seviyesini takip etsin. Geçerse uzun vadede tekrardan 78 ve 90 seviyesi hedef olacaktır. Geçemezse her zamanki gibi bir düşüş hareketi başlaması da mümkün arkadaşlar. O yüzden bu dirençleri takip etmeniz önemli. Teknik analizi bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.